Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, bugün yine bu mekikle, tığla, tığla ve bir de boncuk katarak çok harika güzel bir model çıkaracağım Allah'ın izniyle. Şöyle çok güzel bir tülbentim var. Bunu koyu yeşille, tığ battığıyla kenarını gittim. Şöyle yaptım kenarını. Şimdi Allah nasip ederse bunu yapacağım. Kardeşlerim, şöyle şu şekil boncuklarım var. Çok güzel. Şunlardan değerlendireceğim. Bir de şöyle güzel motifler yaptım mekikten. Tülbentin renginde. Şöyle güzel motiflerle de arasından süsleyip güzel bir model çıkaracağım Allah'ın izniyle. İnşallah beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler kardeşlerim. Bir tane motiflerimden yaptım. Yine bir tane yapayım kardeşlerim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bir alttan bir üstten alıyorduk. Göstermiştim. Şöyle. Şimdi buradan üç tane zincir yaptım. sekiz tane kiprik yapacağım kardeşlerim. Kısa olanlar, kiprikler kısa olduğu zaman şöyle mekiğin ucuyla biraz gerdirin, gerdirin şöyle aynı boya gelir. yedi ve sekiz kiprik oldu. üç tane diğer tarafına zincir yaptım. Halkamı çıkardım. Şöyle sıkıştırdım kardeşlerim. Şu şekil. Şöyle kestim. Makas yardımıyla yaktım. Motifimiz böyle kardeşlerim. Şimdi Allah'ın izniyle tığla başlayayım. Kardeşlerim, şöyle güzel altın başak bir ipliğim var. Bunlar e, altın başak da oluyor, yabanı da, yabalı, farklı modellerden yapıyorum ben. Yani önceki gibi değil, iplikler hep güzel. Her markadan kullanıyorum ben. Sıkıntı yok. Önce şöyle zincirimizi bir çekelim bir tane. Şöyle kardeşlerim. Pardon.
Zincirimi çektim. Şöyle tığ battıdan bir tane girdim. Şöyle üç tane zincir çektim. Aynı yere şöyle üç defa da çıktım trabzan olarak. Trabzanımı şöyle iki iplik doladım boynuna. Aynı yere battım. Öyle şöyle. Şimdi burada küçük bir örümcek yapıyorum. Şöyle tekrar üzerine iki iplik alıp bir e, öndeki şeyi tığ battığı değil bir tanesini atlayıp bir diğerine yapıyorum. Üç defa da çıkıyorum kardeşlerim. İki tane iplik aldım. iki, üç. iki iplik aldım. iki, iki. Şöyle ikişer ikişer çıktım. Tekrar arada bir örümcek yapıyorum şu boyda. Şöyle iki defa alıyorum. Bir tığ battı değil bir diğerini atlıyorum. Ortada bir tane bırakıyorum. iki, iki. Şöyle kardeşlerim tekrar örümcek alıyorum. Sıkıştırdım. İki tane iplik doladım boynuna. Bir değil ikinciyi atladım. Böyle kardeşlerim üçer üçer birer tane atlayıp üçer tane trabzan yapıyorum. İkişer ikişer dolayıp işte üzerlerine arada örümcek yapıyorum. Birer örümcek alıyorum. İki doluyorum. Bir değil ikinciyi atlıyorum. Üç tane buraya yapıyorum. İki, üç. Şimdi kardeşlerim bu alt kısmını birer örümcek alarak böyle üçer dolgu yaparak alt kısmına gittim. Şimdi üst tarafına tekrar şöyle başlıyorum.
Şuradan şöyle orta kısmına battım. bir, iki, üç zincir çekip şöyle örümceğin bir tanesine battım. Şimdi burada üç, dört, beş. beş tane zincir yaptım kardeşlerim. beş zincirden zincirimi çıkardım. Şöyle boncuğumdan bir tane tığın boynuna dolayıp bu zincirimi içinden çıkardım. Zincirimi çekip dönüp belinden bağlıyorum. Sıkıştırdım. beş tane zincir. Bir diğer örümceğin şu iki kanat kısmını üst kısmından ipsiz alıyorum buraya. Bunu iyice sıkıştırdım. beş tane zincir çıkardım zincirimi. Şimdi bir tane mekiğimden aldım. Mekiğimin orta kısmına aynen boncuğa taktığım gibi tığımı geçirdim. Şöyle zincirimi geçirdim ortasından. Bağlayıp dönüp şu belinden bir tane bağlayıp tekrar muntazam durması için beş tane zincir çektim. Bir diğer örümceğe atlıyorum. Sıkıştırdım. Burada beş tane zincir tekrar çıkardım. Boncuğuma taktım. Bir dakika kardeşler. Boncuğuma geçirdim tığımı. Zincirimi aldım. İçerisinden şöyle zincirimi geçirip tekrar bu boyun kısmından dipten bir tane aldım zincir, kapattım. beş zincir. Şu bir diğer örümceğe atlıyorum. Şu iki kanadına ipsiz. Şöyle battım, sıkıştırdım. Tekrar beş zincir çıkardım tığımı mekiğimden aldım. Şöyle tığımı geçiriyorum. Zinciri geçiriyorum mekiğimin ortasından, motiften şöyle belinden sıkıştırıp beş tane zincir çekiyorum. Bir diğer örümceğe atlıyorum. Sıkıştırdım.
beş zincir. Boncuğumu taktım tığıma. Tığımın içerisinden geçirip buradan zincirimi çekip belinden bağlıyorum kardeşlerim. Tekrar beş zincir. Bir diğer örümceğe atlıyorum. İki kanadından ipsiz alıyorum. Sıkıştırdım. beş zincir. Tığımı çıkardım. Motifime taktım. Tığımı ortasından geçirip belinden bağlıyorum. Şöyle kardeşlerim beş zincir. Bir diğer örümceğe atlıyorum. Sıkıştırıyorum. beş zincir. beş tane zincir çektim. Tekrar boncuktan aldım. Boncuğumu takıyorum tığımı boynuna. Şöyle çıkarıp zincirimi alıp geçiriyorum. Tekrar beş zincir. Bir diğer örümceğin iki kanadından şöyle üstteki sımsıkı burada sıkıştırıyorum. beş zincir. Tekrar motifimden alıyorum bir tane. Mekiğin motifinden taktım. Zincirimi çıkarıp boynundan bağlıyorum. beş tane zincir. Bir diğer örümceğe atlıyorum. Şu iki kanadından şöyle bitirdim kardeşlerim. Kardeşlerim ara ara videoyu durdurmak zorunda kaldım. Çok uzun oldu. Şöyle çok güzel bir modelimiz çıktı kardeşlerim. Bakın. Bir de bir güzel ütülendiği zaman o kadar hoş duruyor ki. Çok güzel bir model kardeşlerim. Şöyle. Umarım iyi görünüyordur. Şöyle.
Bugünkü videomda böyleydi kardeşlerim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bana destek vermenizi çok istiyorum. Allah da size muradınızı versin. Elleriniz dert görmesin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın kardeşlerim.